Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ağaçla 24 saat çekiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İnşallah Ali'yi yenerim.
Hadi başlayalım.
Şimdi Ali hadi gidelim.
Atla.
Ben giderim herhalde. Yok sana bineyim ada.
Niye?
Ya da dedim de. <laughs> Dur. Benim arkadaşlar hemen gidiyoruz. Ali ağaç mı?
Birisi geldi. O da bizle.
Ali sana kapibara veriyor. Bir kabul et.
Ya kabul etmiyor şimdi.
Heh, kabul et. Arkadaşlar Ali'ye sanırım kapibara verecek. Bu da iyi bir şey.
Oh, evet.
Farklı bir sadık dost istiyorum diyor. Arkadaşlar şu an takastalar. Onayla.
Alayım. Kapibara oldu.
Evet arkadaşlar şimdi ağaç...
Hayalim gerçekleşti.
Arkadaşlar ağaçta 24 saat başladı. Ali bu arada sen çanta aldın mı? Ben aldım, içinde bir sürü yemek var, sana vermeyeceğim.
Ben hayalimden hazırım bile be.
Arkadaşlar şuradan çantamdan.
Ben kıyafetimi içine doldurdum.
Arkadaşlar şuradan çantamdan güzel diğer çantamı alayım hemen. Hangi çantamı alayım arkadaşlar?
Bak, kılıç çıkarttım içinden.
Bir sürü çanta. Bunu alayım.
İçinden kılıç çıkarttım.
Hı hı. Arkadaşlar ben acıktım, birazcık oturup yemek yiyeceğim. Sana yok.
Ya gitsem mi diyorum buradan? Benim içimde yemek var.
Şöyle arkadaşlar hamburger yesem.
Benim vücudumun içinde yemek var.
Pizza, ay hamburger yiyeceğim.
Hamburger ben de yerim. Ben
Arkadaşlar birazcık resim çizeceğim.
Ben de pizza sipariş ettim.
Resim çizeceğim. La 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 da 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 da.
Sorabilir miyim?
Tamam çizdim.
Niye o?
Arkadaşlar birazcık da balon uçuracağım.
Birazcık yağmur yağıyor.
Puhu. Bakın arkada. Aa. Aman Allah'ım yağmur yağıyor. Allah düşürmeyecek.
Benim senden daha büyük.
Arkadaşlar. <laughs> Birazcık şarkı çalacağım Ali sana.
Öyle değil, daha düzgün.
Benim senden daha büyük. Aç. Benimki senden daha büyük. Aç burada video bitince sana sürprizim var.
Arkadaşlar, Ali'nin video bitiminde sürprizi varmış. Size de göstereyim shorts olarak. Arkadaşlar ya ben aşağı atlamak istiyorum. Birazcık şu uçta Ali'yi kışkırtacağım arkadaşlar.
Ben susadım ya.
Senin suyun var mı?
Var. Bak şurada doldur. Ben buraya yedek Ben buraya tencere getirdim.
Arkadaşlar birazcık şey. Ali baksana bana bir. Ali bak. Benim kaykaylı olduğu için ben düşmem.
Korkuyorum ben. Burada ben helikoptere inip başka bir ağaca geçebilirim.
Hayır, helikopter falan kullanamıyoruz.
Hadi git.
<laughs> Düşüyordum arkadaşlar. Aa, ay, kalbim duruyordu ya.
Aa,
Yo, ben yukarıdayım Ali.
Hadi.
Ben yukarıdayım.
Yok. Yok değil. Değil.
O zaman arkadaşlar kazanan Ali. Ona güzel bir pet vereceğim arkadaşlar. Konumuz buydu.
Hayır ben vereceğim.
Tamam o zaman Ali gel videomuzu bitirelim. O zaman arkadaşlar
Ya da sen güzel pet vereyim. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, like, like.
Ayşe gerçekten.